Birêz Hakan Öztürk, Hevserokê Partiya Tevgera Kedê EHP li gel me ye. Birêz Öztürk, dem baş be, hûn bi xêr hatin bo bültena me, em kêfxweş in hûn bimerine.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Baş, em hema wiha dest pê bikin. Prose bi rastî jî wekû min amaje pê kir dest pê kir di pêşgotinê de, yanî yek alî dimeşe, aliyê wê praktîk PKK xwe hilweşand, biryara çekdanînê bêdengkirina çekan jî hate dayîn, lê di aliyê dewletê de praktîk tiştek nayê dîtin. Yanî bi rastî pêvajo bi vî awayê yan hêj maye em rû divê li bendê be ka hikûmeta Tirkiye dewlet dê çi pêngavên praktîk davêje.
Yani şöyle düşünmeliyiz. Sonuç olarak burada genel bir Kürt meselesinin ele alınışı var. Bunu Abdullah Öcalan etraflı bir şekilde değerlendirdi. Bir çağrı yaptı. Burada nasıl bir yoldan yürüneceğini de anlattı. Bundan sonraki Kürt meselesinin çözümüyle ilgili mücadeleyi biz demokrasi alanında vereceğiz dedi. Siyaset alanında vereceğiz dedi. Hukuk alanında vereceğiz dedi. Buna bağlı olarak bundan sonraki süreci düzenlemeliyiz dedi. O anlamıyla da yani PKK'ye yönelik olarak bir çağrıda bulundu. Bunu böyle ele alın dedi. Ondan sonra da yani PKK kongresinin toplandığını gördük. PKK kongresi de kendisinin eskiden beri sürdürdüğü tarzda devam etmeyeceğini, bundan sonra demokrasi alanında bir mücadele verileceğini ifade etmiş oldu ve kendisini eski haliyle sürdürmeyeceğini ortaya koydu, beyan etti. Şimdi buna bağlı olarak tablo böyle şekillenmiş iken bence burada devlet tarafının, Türkiye'deki yöneticiler tarafının sanki hiç böyle bir şey olmamış gibi, sanki Kürt halkı tarafında böyle bir adım atılmamış gibi davranmasına diyalektik olarak, mantıksal olarak, bilimsel olarak, politik olarak imkan yok. Sonuçta olan biteni bütün toplum görüyor, bütün dünya görüyor. Yani bu işin çözülmesi için bir alan açılmış durumda. Bir şiddet sarmalının olmadığı, önümüzdeki zamanlarda olmadığı ve olmayacağı bir alan açılmış durumda. Bu konuda da Kürt hareketi, Kürt halkı bir net adım attı. Bunu dikkate almak zorundalar. Yani bunu dikkate almamak diye bir şey ben yani düşünemiyorum. Eğer öyle bir şey olursa, yani bir şeyi sürüncemede bırakmak gibi bir yola, olmayacak bir yola yönelir ise hükümet, o zaman da yani bunun Yani en başta söylendiği gibi yani demokratik olarak, hukuki olarak, siyasi olarak çok ciddi bir mücadelesi verilir. Ama ben yani gözlemliyorum ki bu olan bitene karşılık yani çok net bir şekilde hasta tutsakların durumu tartışılıyor olacaktır. Çeşitli manevralarla cezaevinden serbest bırakılması engellenmiş insanların durumu ele alınmak zorunda kalacaktır, kalınacaktır. Abdullah Öcalan'ın koşullarının değiştirilmesi, iyileştirilmesi gerektiği, yani siyaseti rahat bir şekilde yapabilmesi, bundan sonraki süreci rahat bir şekilde yönlendirebilmesi için gereken tüm koşulların sağlanması gerekecektir. Yani bunlar kaçınılmaz durumlardır. Bu ilk adımlar atıldıktan sonra da ya hiçbir şey olmadı, başka adımlar da atılmıyor demek mümkün değildir. Yani bu konuda inanılmaz, yani yılların getirdiği bir potansiyel var. Yılların getirdiği bir toplumun mücadelesinin, Kürt halkının mücadelesinin getirdiği bir basınç var. Bu basınç karşısında yani bence durmak mümkün değil. O nedenle adım atılmak mecburiyetindedir diye düşünüyorum. Yani bunu çeşitli biçimlerde yani hükümetin sözcüsü veya AKP'den bazı yöneticiler de belli düzeyde dile getirdiler. Yani bundan biz vazgeçtik, hiçbir şey olmamış gibi. Evet, yani PKK kendini feshetti ama bundan sonra siyaset alanında mücadele edeceğim dedi ama bizim için dese de demese de biz bunu dikkate almıyoruz gibi davranabilecekleri bir yön olamaz diye düşünüyorum. Yani bu hayatın doğal akışına, siyasetin mantığına ters.
Baş e. Yani birêz Öztürk, tiştê ku we jî behs kir ji xwe çi pêwîst e bê kirin ji aliyê dewletê ve pêngav çi pêwîst e bên avêtin çi di warê yasayî de çi di warê yanî biryarên praktîk bên dayîn. Ev aliyekî bes tiştê ku hinekî gelek tê minaqşekirin di nava civakê de bi giştî Öcalan garantora vê nuqteyê di ku derê de dibîne? Ew pir ya pirsa herî girîng bi ya min ev e yanî di ku derê de nuqteya garantoriyê dibîne ku biryar ji aliyê PKK ve hate dayîn, kongreya xwe hilweşandinê hat kirin û biryara çekdanînê jî hate dayîn lê tiştekî wekî garantorekî bibîne nayê dîtin yanî civak nabîne ew di ku derê de wê garantiye dibîne ku dê dewlet bi rastî jî divê pêngavan bavêje. Ew nuqte hûn çawa temaşe dikin dixwînin?
Bence birincisi yani bunu devlet yetkililerinin çeşitli kademeleriyle görüşmüştür. Yani son zamanlar bence bunu görüşerek geçmiştir. Birincisi böyle bir imkanı söz konusudur diyebilirim.
İkincisi bence Öcalan sadece yani hani şunu dediler, şunu demediler gibi bakmaktan öte bir insan. Yani buradaki genel tabloyu görebiliyor. Yıllar yılı bu yani Kürt meselesinin üzerinde durmuş, bunun üzerinden mücadele ortaya koymuş birisi. Orta Doğu'yu tanıyan birisi, Türkiye'yi tanıyan birisi, siyaseti çok iyi kavrayan birisi. Şimdi bütün bunlara bağlı olarak ben eğer yani PKK'nın gidişini bu şekilde yönlendiriyor olur isem daha sonraki aşamada Kürt hareketinin yani bir demokrasi mücadelesi vererek sonuç alması mümkün olacaktır ve buna bu şekle bürünürse, bu Abdullah Öcalan'ın söylediği adımları atarsa PKK, buna bağlı olarak da devlet kaçınılmaz olarak bazı noktalardan başlayarak bazı iyileştirmelere gidecektir diye düşünmüştür. Mesela şimdi yani yakın zamanda Erdoğan bile dedi ki yani bundan sonra kayyımlar konusunu tekrar ele alacağız ve kayyımlar konusu bir istisnai müdahale olarak düşünülmelidir dedi. Daha önceden kayyımlar konusu istisnai bir konudur diye yani bir açıklaması yoktu. Neyi göreceğiz? Yani demin söylediğim manada insanların hani cezaevinde tutuluyor olması, Abdullah Öcalan'ın koşullarının iyileştirilmesi gibi konunun yanı sıra Türkiye'deki yani kanayan yara olarak yani son dönemde yani çok büyük bir mesele olarak bu kayyım atanması konusu ele alınacaktır ve bence neyi göreceğiz? Yani bu kayyım atanmış il ve ilçelerde geri adımların söz konusu olduğunu göreceğiz. Eğer bunlardan bir tanesi bile söz konusu olursa bu önümüzdeki sürecin yani olumluya gitme yönünde bir işaretini verecektir. Biz şu anda işaretleri bekliyoruz işin doğrusu. Bütün hadisenin, bütün çözümün tamamlanmasını ilk elden beklemiyoruz. Bu sonuçta bir zamana yayılarak ele alınacak ama çözüm olması yönünde bir yani somut işaret görmemiz gerekir, görülmesi gerekir Kürt halkı tarafından. Onu bekliyoruz. O işaret görülürse de o işaret başlangıçta düşük seviyeli bir işaret bile olsa yani onun üzerinden diyebiliriz ki yani bu olduğuna göre bunun yanı sıra şu da olmalıdır. Yani kayyımlar böyle olduğuna göre işte yani cezaevindeki insanların durumu da böyle olmalıdır. Yani serbest bırakılmalıdır demeliyiz. Bir tür çeşitli düzeylerde affın söz konusu olması gerektiğini söylemeliyiz. Bununla birlikte diyelim ki yani Kürt halkının yıllardır dile getirdiği bir konu olarak ana dilinde yani eğitim nasıl olabilir? Yani Kürt halkı ana dilini kullanabilir, günlük hayatında kullanabilir veya eğitiminde kullanabilir hale nasıl gelebilir diye sormaya başlayabiliriz. Yıllar yılı bunun mücadelesini yürüttük. Bu son zamanlarda çok zor koşullarda yürüttük. Kayyım bile atanan koşullarda yürüttük. Gelin bir konuşalım.
Yani bir yeni bir süreç başlatalım denilen aşamada bunu en güçlü bir şekilde yürütebiliriz diye düşünüyorum.
Baş e. Baş e Birêz Öztürk, yanî di vê rewşa heyî de ya niha ku hêvî hene dewlet hindek pêngavan bavêje, êdî çi ji ber guhertinên ku wek tê gotin li navçeyê dê biqewimin, mecbûriyeta rewşa navxweyî di warê siyasî, di warê em bêjin di warê aborî de, yanî di wê çarçoveyê de ez dixwazim wê bipirsim eger derfet bidî.
Şiddet sarmalına son verdiniz. Yani bu alanda bir yani Kürt meselesinin çözülmesi alanında yani daha önceki söz konusu yöntemleri geri çektiniz. PKK'yı feshettiniz. Ama ettinizse ettiniz diyecek halleri yok ki. Yani bu sonuçta toplumun, kamuoyunun önünde tartışılmış bir konu. Öcalan'ın görüş belirttiği bir konu. Devlet Bahçeli'nin görüş belirttiği bir konu. Erdoğan'ın görüş belirttiği bir konu. Hatta devlet içindeki çeşitli kademelerin ya da fraksiyonların diyelim ya da güç odaklarının yani bir gerilim yaşadığı da bir konu. Diyelim ki Devlet Bahçeli daha ileri adımlar atmaya çalışırken yani bu süreci hayata geçirmek üzere AKP'lilerin daha yavaş kaldığını gözlemledik. Ama bu olay çeşitli aşamalardan geçti ve denildi ki yani PKK daha önce olduğu gibi devam etmesin. Buna da PKK tamam daha önce olduğu gibi devam etmiyorum. Siyasal alanda, hukuki alanda devam edeceğim ama benim önümü açın demiş oldu. Yani bunu bazen de bu yani bu işi doğru dürüst algılayamayan, bu televizyonda tartışan sözüm ona yani uzmanlar, tartışmacılar çok yanlış bir şekilde ele aldılar. Yani ama dikkat ederseniz demokrasi diyorlar, dikkat ederseniz siyaset diyorlar, dikkat ederseniz hukuk diyorlar diye. Ne desin? Yani Kürt hareketi ne desin yani? Bir siyasal mücadele nasıl verilir ki? Evet, siyasal alanda verilir, hukuki alanda verilir ve yani demokrasi alanında verilir. Demokratik haklardan yararlanılarak verilebilir. O anlamıyla ben bu söylenenleri dikkate alıyorum ama demokratik haklardan yararlanacağım demek yani kimseyi rahatsız edecek bir şey değil. Diğer Türkiye'deki bütün politik oluşumlar nasıl demokrasi alanından, demokratik haklardan yararlanıyorsa Kürt hareketi de bu demokratik haklardan yararlanacak ve kendisini yani eksik hissettiği konularda, kendi kimliğine ilişkin eksik hissettiği konularda, dilinin kullanılmasına ilişkin eksik hissettiği konularda, politik haklarını kullanma anlamında eksik hissettiği konularda dile getirecektir kendisini ve bunların bu eksikliklerin tamamlanması gerektiğini söyleyecektir. Bence şu anki yani karşı karşıya geliş, şu anki yani karşı karşıya konuşmalar, tartışmalar, gidişat Bunu mecbur kılıyor. Yani buna ben çizdim ama oynamıyorum. Böyle bir tarihte böyle bir olay yok yani. Olamaz. Ayrıyeten şöyle söyleyeyim size. Yani sonuçta yani bu kadar da bütün olaylardan kopuk hale gelmedik. Biz daha önceden de buna benzer bir süreci yaşadık. Yani daha önceki çözüm sürecini de yaşadık. Bunlardan artık ders çıkartmış bir toplumuz. Ders çıkartmış bir hükümet var karşımızda. Bütün bunları bilen, yıllar yılı bunun mücadelesini veren bir politik akım var bu tabloda. O yüzden yani çok da bir uçarı kaçarı olabileceğini düşünmüyorum.
Baş e. Niha nuqteya ango mînîmum em wiha bipirsin pêngava ku Tirkiye dê bavêje yanî xirabtirîn halet ya ku îhtîmala qewimînê heye em wiha bêjim. Bêguman Öcalan dema ku ew biryar dabû yan ku ew daxwaz ji PKK kir, PKK jî peyama wî bi cî anî, hesaba xirabtirîn haletê kiriye ku Tirkiye di xirabtirîn haletê de dikare çi bike yan jî çi pêngavek di çi astê de bavêje xirabtirîn halet û Kurd dikarin di wê haleta xirab de siyaseta xwe bimeşînin li Tirkiye, yanî Tirkiye ku wek berê ye, yasa wek berê ne, hikûmet wek berê ye, yanî eger di xirabtirîn haletê de mebesta min bimîne Tirk kîjan halet e ku Kurd bikarin di wê haletê de siyaseteke sivîl û demokratîk bidin meşandin.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi hani hiç işaretler var mı dersek, yani bu Öcalan'ın çağrısının olduğu aşamada, ondan önce de biliyorsunuz Devlet Bahçeli yani bir gelmişti. DEM Parti sıralarındaki arkadaşlarımızla tokalaşmıştı. Ondan sonraki zamanlarda bu bir yazdığı bir yazıda ve onlara yakın bir basın organında yayımlandı bu yazısı. Orada bu vatandaşlık konusuna dair şöyle yazdı. Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes eşit hak ve yükümlülüklere sahiptir diye yazdı. Yani demek istiyor ki böyle olması gerekir. Ama değerli arkadaşım, yani bugüne kadar biz hiç böyle bir ifade görmemiştik. Herkes yani çok üst perdeden sadece ve sadece Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlanan herkes Türktür diye bir tanım getirmeye çalışıyordu. Ama bunun evrensel aslına bakarsanız gereği nedir? Yani burada bir yani ulus niteliğine girmeye gerek yok. Anayasal hakkın tanımlanması gerekir. Ama bu yönde bir yazı yazmış oldu Devlet Bahçeli ve dedi ki yani anayasaya e, Bağlı olan herkes eşit hak ve yükümlülüklere sahiptir. O açıdan örnek veriyorum. Yani önceki duruma oranla bir farklılık ipucu diye. Şimdi önümüzdeki zamanlarda ben öyle dedim ama Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes yine Türktür. Yani deme tersine dönüşünü yapamayacaktır diye düşünüyorum. Oraya yazdı o onu. O açıdan bunu da bu olayı tartışan taraflar böyle diyor, buna doğru yöneliyor diye baktılar. Sonuçta senelerce bu sorunu yaşamış iki taraf nasıl çözecek olayı? Yazdığına bakacak, söylediğine bakacak, tartışacak, bütün payları bırakarak hareket edecek ve ilk elden de sorunu çözebilmek için ya bu olaya olumlu baktığınızı gösteren bir adım atın diyecek. Yani o açıdan Kürt hareketi, Kürt halkı tarafı da ne diyor? Diyor ki yani hiç değilse buna hasta tutsaklardan başlayın. Bu işi olumluya götüren, sizin de çok olumlu olduğunu söylediğiniz Abdullah Öcalan'ın koşullarını iyileştirin. Onun yani bu önümüzdeki siyaseti çok daha iyi bir çizgiye çekebilmesi için koşullarını iyileştirin. Herkes de onu iletişim kurabilir hale getirin. Aynı zamanda biliyorsunuz Devlet Bahçeli'nin kendisi eğer bütün bu adımlar atılırsa, bu olayda iyi bir yöne doğru gider ise Abdullah Öcalan yani bütün haklardan yararlansın. Yani umut hakkından yararlansın. Belli bir yıl hapiste kaldıktan sonra dışarı çıkabilir konumda olsun demiş oldu. Zaten iki taraf da birbirinin sonuçta bu dediklerine bakarak hareket etmek zorunda. Dünyanın her yerinde böyle. Dünyanın her yerindeki yani böyle ulusal meseleler bu şekilde çözülmeye çalışıldı. Yani %100 hepsinin bir garantisi yok ama gönül isterdi ki iyi örneklerdeki gibi aşama aşama bunu üçüncü gözün takip ettiği bir şekilde ele alalım. Ama her zaman en istenilen, en ideal durum olmuyor. Bu sefer daha hızlı hareket edilmek gerektiği düşünüldü, anlaşıldığı kadarıyla Orta Doğu'daki gelişmelerden de kaynaklı olarak. Ona bağlı olarak denildi ki yani Kürt halkı ve Türk halkı anlaşabilir. Bir tarihi vardır, bir geçmişi vardır, kardeşlik ilişkisi vardır, ittifak ilişkisi vardır tarihte. Bunların hepsi çok önemlidir. Bunun benzerini de bugün yapabiliriz. Bunu yani hiç kimseye hatta sormadan direkt yapalım denildi. Hatta bence bunu gerçekleştirebilmek için bugüne kadar tarihine çok aykırı sözler söyleyerek hareket etti Devlet Bahçeli. Bir nevi Devlet Bahçeli'nin söylediği sözleri yani devlet kademesindeki bir kesimin sözleri olarak da düşünebiliriz. Bunlar böyle olduğu için de yani Kürt hareketi, Kürt halkı buna bir düzeyde kulak verdi. Ve ondan sonra da mesela gelişmeler biraz daha sıkıştırıyor vaziyete geldiğinde Erdoğan'ı, biraz yavaş gidiyordu ama gelişmeler biraz daha sıkıştırıyor vaziyete geldiğinde, özellikle Saraçhane'deki yani eylemler onu sıkıştırıyor hale geldiğinde ben Erdoğan'da gözlemledim ki Süreçle ilgili daha net konuşmaya başladı. Çünkü her tarafta bir sorun yaratması imkanı yok. Yani Saraçhane'de sorun yaratacaksınız, Diyarbakır'da sorun yaratacaksınız, Hakkari'de sorun yaratacaksınız, Rojava'da sorun, yani her yerde sorun yaratamazsınız. Yani çözmek zorundasınız. Onlar da yani bence bu denklemi fark ediyorlar. Yani fark etmemek mümkün değil. Sonuçta bu bir ülke siyasetidir. Bir bölge siyasetidir. Yani onlar da bu kadar kör gidemezler. Yani bir Kürt halkı gerçeği var. Bu Kürt halkı gerçeğini son yıllarda tartışıyor vaziyette değiliz. Yani Kürt halkı, Kürt hareketi bu gerçeği yani yakın tarihe bakacak olursak Süleyman Demirel'le de tartıştı. Mesut Yılmaz'la da tartıştı. Tansu Çiller'le de tartıştı. Erdoğan'la da tartıştı. Tartıştı ve kendini ortaya koydu. Yani benim bir kimlik problemim var dedi. Benim dilimi kullanmakla ilgili problemim var dedi. Benim bu yani yasalarda eşit olmamla ilgili bir problem var dedi. Hala bugün bunu dile getiriyor. Diyor ki yani böyle bir ikili sistem olmamalı. Çifte standart olmamalı. Doğuda başka bir hukuk sistemi, batıda başka bir hukuk sistemi olmamalı. Yani bu eşitlikse tam eşitlik olmalı. Yani bütün vatandaşların tam eşitliği olmalı demek istiyor. Eşit yurttaşlık olmalı demek istiyor. O nedenle bu yılların siyasal tartışması, bu yani sadece hatta 40 yılın değil, yani Türkiye'nin ve Osmanlı'nın son döneminin 200 yıllık meselesi bu. Yani bunu bilmiyor değiliz, bunun gerilimini bilmiyor değiliz. Bence Türkiye'deki yani yönetenler de bunu bilmiyoruz diyebilir vaziyetten çıktılar artık. Yani buna kulak tıkayamazlar. Tıkayamadılar zaten. Tıkayamadılar. Orta Doğu'daki bazı gelişmeler, Suriye'deki bazı gelişmeler de bu gerçekleri daha açık görmelerini getirdi. Yoksa mesela eskiden daha Türkiye sınırları içerisinde bir sorunmuş gibi bakıyorlardı. Ama şu anda bence çok net olarak bunun Suriye kapsamında da bir sorun, Irak kapsamında da bir sorun, İran kapsamında da bir sorun. O açıdan yani büyük Orta Doğu düzeyinde yani bir sorun, yani büyük bir coğrafyada bir sorun olduğunu bence çok net olarak görüyorlar. Yani görmemelerine imkan yok. Bunu dikkate almak zorundalar. Yani bunu dikkate almıyoruz diye bir hayat yok.
Belê gelek spas dikim birêz Hakan Öztürk, Hevserokê Partiya Tevgera Ked EHP. Spas ji bo tevlîbûna û dibêjin dem baş.